Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi vallahi açlıktan öleceğim. Bana şöyle 15 tane hoş bir lahmacun.
Hemen. Genç arkadaşlar yardımcı olsun.
Bir lahmacun.
Tamam şefim.
Şöyle. Buyurun. Afiyet olsun. Eyvallah.
Şöyle.
Abi. Bak. Bak bana böyle bir 8 tane daha atar mısın?
Bertan Usta 8 tane daha ekliyoruz.
15 tanenin sonuna geliyorum. Bu da son lokma. 70 kiloyum. 15 tane lahmacun yiyeceğim demiştim. 15 tane lahmacun yedim. Yani yemek yemek benim için bir hobi. Benim de midemin şöyle bir garipliği var, yani kesilmiyor. Yani hani 2-3 tane lahmacundan sonra normal aç olduğumdan daha fazla aç olmuş oluyorum. Yani iştahım geldikçe geliyor. Ben de geldikçe yiyorum yani. Kahvaltı ediyorum işe gitmeden önce. İşten çıkıyorum sonra.
Öğlenleyin yiyorum. Bir de akşamleyin işten çıktıktan sonra eve geçiyoruz. Evde yiyorum. Ondan sonra arkadaşlarla dışarı çıkıyoruz. Bir de gece oluyor. İşte geceleyin de biraz midem kazanıyor. Dolaptan öyle bir şeyler atıştırıyorum, yiyorum. Ondan sonra sabahleyin yine aynısı, yine aynısı. Benim bu şekilde yediğimi görenlerle benle yarışma işte şey içerisine giriyor. Mesela daha 2 gün önce burada tekrardan yaptık. Böyle ne cüsseli, büyük, 110-120 kilo, 1.90 boyları olan adamlarla işte yemek yarışı yapıyoruz. Çevredekiler dahil herkes yani şaşırıyor bu kadar yememe ki bazen ben ve evdekiler bile bu kadar yediğime şaşırıyor yani. Mesela evde bir tavuk olsun ya da bir pasta olsun, bir tane aileye yapılır, bir tane bana ayrı yapılır. Yani bizim evde yemek piştiğinde iki aileye pişiyormuş gibi oluyor.
Yemezler.
Diyelim. Aklıma.